Yıllar Isparta'da ikamete zorunlu kaldığı dönemde kaldığı evdeyiz. Yanımızda burada vakıf olan kardeşimiz, Hurşit kardeşimiz var. Kendisinden üstadımızın bu kaldığı bu odayla ilgili bir bilgi alalım.
Abi Üstad Hazretleri
Oturun abi şöyle.
1953'te Üstad Hazretleri Emirdağ'da kalırken burada Nuri Benli abi bir otel yapıyor.
Evet.
Otelin bir odasını üstada ayırıyor. Size efendim medrese yaptım, dershane yaptım, Isparta'yı davet ediyorum diye 3, 5, 10, 20 kez çağırınca Üstad Hazretleri kıramıyor, Isparta'ya geliyor. Nuri Benli abinin otelinde kalıyor.
Evet.
Nuri Benli abinin otelinde kalınca 2 gün sonra Terzi Mehmet abi üstadın ziyaretine gidiyor. Ona diyor ki ben rahatsız oldum, buradan gideceğim. Terzi abi de diyor ki sana diyor Isparta'da diyor ev tutsak kalır mısın? Kalırım. Isparta'da ev aramaya çıkıyor. Birkaç ev dolaşıyor. Fiyatta falan her şeyde anlaşıyor. Kime tutacaksın? Said Nursi'ye deyince adam kapıyı yüzüne kapatıyor.
Allah Allah.
Niye?
Estağfurullah.
O zaman üstada selam vereni karakola götürüp, falakaya yatırıp, bir daha gelmeyeceğim, bir daha selam vermeyeceğim diye yemin ettirene kadar dövdükleri bir dönem.
Çok ilginç.
Onun için diyor,
Yani o dehşetli günler yaşanmış.
ismini duyan kapıyı yüzüne kapatıyor. İsmini duyan kapıyı yüzüne kapatıyor. En son bu eve geliyorlar. Kiralık mı kiralık. Kaç lira? 50 lira. Hemen parasını veriyorlar abiler. Ev sahibesi Fitnat teyze ise zannediyor ki Antalyalılar yazın Isparta'ya yayla diye, serin oluyor diye geliyorlarmış. Onlar tutarmış. Teyze gene Antalya'dan gelenler var zannediyor. Ehemmiyet vermiyor.
Evet.
Terzi Mehmet abi geliyor. Burayı yengeler getiriyor. Onlar güzelce burayı temizliyor. Bir abiden karyolar, bir yataklı yorgandı masalar derken burayı düzenliyorlar. Bir fayton tutarıp üstadı buraya getiriyorlar. Üstad Hazretleri geliyor. İçerilerde dolaşıyor. Bu odaya geliyor. Camdan dışarı bakınca arka komple bahçelik, yeşillik. Çok hoşuna gidiyor.
O zaman tabii öyle yeşillik, yol yok.
Tabii yol yok o zaman burada. Tam, tam, tam diyor. Tam benim istediğim gibi diyor Üstad Hazretleri. Ve burada kalmaya başlıyor. Kaldıktan bir hafta sonra saat 11 oldu mu Üstad Hazretleri'nin kırlara çıkma saati. Ben diyor gıdasız yaşarım ama diyor havasız yaşayamam. Temiz havaya çok ehemmiyet veriyor.
Her gün mutlaka hava almak için 1-2 saat dışarı çıkar hava alırdı. Üstadımız ben gıdasız yaşarım, havasız yaşayamam. Demek ki bütün bu bahçelerde, dağlarda, Çam Dağı'ndaki hayatının da özü burada çıkmış oluyor. Evet.
Onun için gündüz 11'de çıkınca ev sahibi teyze de üstadı görüyor. Abilere soruyor bu zat kim diye. Tanımıyormuş ev sahibi teyze verirken yani. Abiler diyor ki bu meşhur Said Nursi Hazretleri. Teyze bir tik işareti yapıyor. Siz diyor buraya taşınmadan bir hafta önce diyor bir rüya gördüm.
Allah Allah.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri burada görüyor.
Burada.
Heh.
Abiler de diyorlar bu onun torunu, bu asırdaki vekili diyorlar. Bu olaydan sonra teyze de talebe soruyor artık. Allah razı olsun. Aşağıda böyle çok kitap saklamış, üstadın çamaşırlarını yıkamış, çok hizmeti geçmiş yani.
Maşallah. Maşallah.
Allah razı olsun. İşte 1980'de abiler bu üst kat satın aldılar.
Evet.
90'da aşağı kat satın aldılar. 91'de tamirat yapıldı. Tamirattan gaye sıvasını kaldırıp yeni bir sıva çekmekti. Sıvasını kaldırınca gördüler ki ahşap bina olduğu için ana direkler diplerinden çürümeye başlamış. Çatı askıya alındı, komple duvarlar yıkıldı, demir direkler dikildi.
Evet.
Üstad Hazretleri Ramazan'ın 15'inden sonra yanında kalan talebeleri yatırmazmış. Kadir Gecesi'ni yakalamalar için.
Evet.
Bir de Ramazan gecelerinde 1'e 100, 1'e 1000, 1'e 10.000, 1'e 30.000 sevaplar yazıldığı için Ramazan'ı değerlendiren bir insan diyor 80 küsür senelik hayatını durmadan ibadetle geçiriyormuş kadar sevap kazanabilir.
Üstadımız ne demiş bu ara? Fıtri uyku 5 saattir. Erken yatar, sabah namazına 4 saat kala kalkardı. Teheccüd namazını devamlı kılar. Münacat evratları sabah namazına 1 saat kala bitirir. Okuduklarını 1 saat başucundaki 1 metre genişliğindeki 4 metre boyundaki secerede isimleri yazılı Âl-i Beyt'in neslini alan büyük zatlara bağışlardı. İşte üstadımızın yattığı yatak burası değerli takipçilerim. Çok önemli ve bakın bu çok önemli. Ben dua ederken istikbaldeki nur talebelerini avucumun içinde görüyorum. Hatta benim bir dua vaktim var. O saatte melaike dahi olsa kabul etmem derdi. Anahtar deliğinden bakardık, ellerini indirmedikçe odasını giremezdik. Yani üstadımız her zaman ümmeti Muhammed'e ve bilhassa talebelerine dua ederdi. İşte ben gıdasız yaşarım, havasız yaşayamam derken de mutlaka hava almak için işte dağlara çıkardı. Kainat şifahanesinden şifa alırdı. Ve yine biz bunları hep insanlara anlatıyoruz. 5 saat geçmeden yemek yemez. Bilmem de 4 saat olmadan taam üstüne taam yemek şer'anda caiz değildir zaten. Bir kere hadiste de kaimdir. Yemekten sonra 2 saat geçmeden su içmez. Zaten bunu anlatıyor üstadımızın ve hadis vasiyeti. Yemekten ya önce içeceksiniz suyu, 3'te 1'i suyla doldurmak. Hazım bittikten 1 saat sonra su içilir. Üstadımız bunu o yıllarda yaşamış ve bu kaidelere çok riayet ederdi. Bazen iki, bazen üç öğün yemek yerdi ama üstadımızın yediği tabii bizim gibi değildi. Üstadımız ne yerdi? Yediği az bir yemek yerdi. Mesela bir gün kendisine daha işte ekmek yiyince, ben dinledim bunu abilerden, yanında olanlardan. Diyorlar ki işte taze ekmek getiriyorlar burada yapıp.
Bir bakıyor hep kara getiriyorlardı. Bu ne diyor? İşte yeni bu beyaz çıktı. Hemen diyor bunu geri getir diyor. Sen beni hastalandırmak mı istiyorsun? Bakın üstadımız o zaman kara ekmeği, tohumun hani içinden ruşeymin, kepeğin alındığını hissetmiş. Bu da çok çok önemli. Yıllar önce bugün Müslümanlar Bismillah diyor. Maalesef yiyor. Siz akıl etmez misiniz? Efela takilun yetefekkürün noktasında. Onun için üstadımızın hayatı, yaşantısı, eserleri, kitapları bizim hayatımıza şiar olmalı. İnşallah Rabbim burada hayatını geçirmiş. Biraz sonra da müzesini gezeceğiz inşallah.
İnşallah.
Başka bir iki cümle daha var mı bu konuda?
İşte onun için Üstad Hazretleri burada abileri Ramazan'ın 15'inden sonra yatırmazmış. Kadir Gecesi'ni yakalamak için.
Evet.
Bu adet de tüm Türkiye'de medreselerde, dershanelerde uygulanıyor elhamdülillah. İşte Üstadın orijinal karyolası, yorganı, çarşafı.
Maşallah. Evet, o zaman böyle. Bu o zamanki şey mi?
Yok, yeni bu.
Ha, bu yeni.
<laughs> Altında yorganı var orijinal.
Pamuk mu acaba? Hocam bir bakalım pamuk. Tabii.
İlla ki hocam o dönemde pamuk var.
Evet, gördüğünüz gibi üstadımızın yorganı tamamen patiska bezinden orijinal ve pamuk. Yastık yine o zaman gördüğünüz gibi pamuk. Mutlaka altı da yündü o zaman yine yün olarak gördüğünüz gibi üstadımız orijinal gördüğünüz bakın o yıllardan kalan bir iz pamuk yorganda yatıyor. Altında yün var. Yastık da yine hakeza kesinlikle naylon şeylerden kapalı, farklı ve tabii bir yaşamın içinde inşallah. Evet, birileri konuşur, birileri yaşar. Üstadımız yaşamış gördüğünüz gibi. İnşallah müzeye de bir lütfederseniz bir geçelim şöyle.
Geçelim.
Evet. Allah. Evet. Burası da. Evet Hurşit kardeş, burada da yine üstadımızın şu an eserleri hayatında böyle yediği, içtiği, tuttuğu, kullandığı bir takım eşyalar ilk defa sizin için burada temaşa ettiriyoruz. Bu çok çok önemli. Yıllarca dedelerimiz Risale-i Nur yazmış, etmiş. Söylediğim 40'lı yıllardan üstadımız Kastamonu'dayken el yazması risalelerle bunlar ortaya konulmuş. Şu an oradayız. Belki de insanlık tarihine ilk defa bu görüntüleri görüyoruz. Evet.
Üstad Hazretleri'nin kilosu 40 kilo olduğundan dolayı, devamlı üşüdüğünden dolayı yorgan tarzında cübbe giyiyor Üstad Hazretleri.
Evet. Yine içi pamuklu, Allahü alem böyle bir şey. Bunlar da yorganları.
Üstadın bu kırmızı yorgan arabada olsun, evde otururken ayaklarına sarıyor üşümemek için.
Evet.
Bu da normal kullandığı Üstad Hazretleri yorganları, işlikleri, göynekleri.
Kullandığı havlular o zaman maşallah. Evet. Yine burada.
Üstadımızın,
Sol tarafta gördüğümüz Kastamonu'da giydiği 70 yamalı cübbesi ya da ikinci mektupta geçiyor, başkasından sadaka ve zekat alacağıma diyor.
evet.
Gururumla, izzetimle 100 yamalı elbise giymek hoşuma gidiyor. Onlara misal.
Evet, bu da aynı şekilde. Burada da cübbelerini görüyoruz değişik şekilde.
İşte Üstad Hazretleri 50'den sonra bu eserler matbaalarda basılıp belli bir para gelmeye başlayınca yamaslı olmasına, düzgün olmasına, ütü derecesini dahi bakıyor artık.
Evet, çok titizmiş, tertemiz, her gün ütüsüz hiçbir şey giymezmiş. Temiz giyermiş tamamen. Ve bütün içinde giydiği şeyler de hep yün o zaman kullandığı. Deriden çetikleri vardı kullandığı. Hatta bu da işte bu kaşıma şey, masaj şeyleri, uyarı sırtında o zaman bunu kullanılmış.
Üstad Hazretleri'nde ileri derecede kulunç hastalığı olduğu için abiler masaj yapıyor.
Var.
Abiler olmadığı zaman masaj için kullanılan kulunç değnekleri. Şu kahverengi çizgili pijama şeklinde yapılan hırk, yelek Bayram abinin kendi şahsına ait. İçi gene bunun pamuk dokunmuş.
Evet. Beyaz da çok giyermiş. Hakikaten üstadımız da daha böyle çok beyaz, şatafatlı demeyelim, temiz giysileri. İşte biz de üstadımızın bütün bu hayatından örnek olarak hem giydiğimiz elbiselerde pamuklu ve yünlü, ayakta deri, kullandığımız şeyler yün ve bütün bunların hepsini bugün sizler için ürettik. Niyetinizde de böyle demek ki 50 yıl önce bunlar varmış. Evet. Yine burada.
Üstad Hazretleri'nin burada fotoğrafları var.
Evet.
Şurada gördüğümüz kırlarda kullandığı sofra bezi.
Evet, yemek yerken yere serdiği bez var. Burada malum bir resmi var. Yine burada hakeza. Bu resim, bu resim.
Hocam şöyle bu tarafa dönseniz bir fotoğraf alsak şöyle.
Evet, böyle.
Ondan sonra bir saniye.
Evet.
Şöyle direkt daha döndü.
Şu camekan sanıyorum Pierre Loti'de, Beyazıt'ta pencereden bakarken.
Hocam bir bakar mısın?
O karşıdaki.
Evet. Evet.
Tamam hocam. Tamamdır. Devam edelim.
Evet.
O kilometredeki şu
Hocam çok özür dilerim.
Ha, şu tamam, inerken.
balkon.
Pierre Loti'nin eski ismi İdlisi Bitlisi Tepesi.
Biliyorum, biliyorum.
İla Kilisesi hocam.
Evet, evet. Üstadımız bu neredeki acaba?
Afyon hapishanesinde Üstad Hazretleri sandalyede sırasını beklerken hakim biri gelip hakaret ediyor ya, sen ayakta bekleyeceksin, şudur budur.
Hapishanede. Evet, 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 evet. Dediği vaka. Bu da Kafkas kuvvetlerinde komutanken başında kalpağı ile beraber üstadımız Rus savaşlarında büyük mücadele vermiş. Bunu da yine burada görüyoruz. Evet. Yine burada üstadımızın herhalde kullandığı bir takım, evet.
Gündelik hayatındaki şu Tabak, Üstad Hazretleri'nin buz tabağı.
Çinko. O zaman çinkodan yapılmış.
Çinko tabağı.
Çok özel, sırlı, tamamen şey. O zamandan kalan kurumuş narları, mumları, greyfurtu kullanmış.
Greyfurt. Üstad Hazretleri zehirlendiğinden dolayı yanında devamlı termosta soğuk su taşıyor.
Evet.
O zaman bir tane buzdolabı var eczanede.
Evet.
Tanıdık bir abiye buz aldırttırıyor.
Evet.
Burada buzu erittiriyor. Birine termosa koyuyor, birine de kapağın tüm abileri iştirak ettiriyor hayırlı işlerde.
Çünkü niye? Buzlu su içildiği zaman 10-15 kat, 10-15 kat gıdası var. Bakın. Şimdi sularda kristaller bozuluyor ama buzlandığı zaman tekrar aslına dönüyor. Aslında üstadımız o zaman olağanüstü bir buluşa imza atıyor.
Maşallah.
Bakın bu çok çok önemli. Buz, suyu buzlandırıp sonra soğutup içmek 15 kat daha hayırlı. Alkali oluyor o zaman. Onun için çok önemli. Üstad bir de çok yüksek ampul kullanırmış, ışık kullanırmış.
Odasında
Daha büyüğü vardı bunun. Bir tane ben 150 watt.
150 watt kuvvet.
Evet.
Üstadın odasında asılı tefekkür için meyvelerden nar ve greyfurt.
Evet, devamlı kurusu dururmuş.
Yani sanat eserinin mükemmelliği, sanatçının mükemmelliğini gösterdiğinden dolayı Üstad Hazretleri bunları tablo niyetine asıyor.
Ya. Yani tefekkür ediyor.
Arkasında sanatçısını anlıyor. Tefekkür için. O mevsimde hangi meyveler varsa onlar asıyor. Üstad Hazretleri'nin saati ve pusulası.
Evet.
Üstad Hazretleri nerede olursa saatine bakıyor. Vakit girdiyse arabayı kenara çektiriyor. Pusulaya bakıyor, seccadesini seriyor. Namazını kılıyor. 15 dakika sonra evde oluyor. Halbuki burada ne kadar rahat namaz kılabilir. Niye? Dünyadaki büyük cemaati yakalamak için.
Evet. Bir de buhurdanlık falan kullanılmış. Güzel kokular arkada mesela gördüğünüz o şeylerde koku, tütsü kullanırmış.
Tütsü.
Devamlı tütsü yakarmış ve koku sürünürmüş. Güzel kokular sürünürmüş. Bu da süfli yaratıkların uzaklaşmasına sebep. İşte biz bunları da ürettik. Kahve fincanı, çaydanlığı.
Bekir Berk abiye verdiği vekaletname avukatlık işlerini yürütmesi için, dilekçe yazması için kağıtlar yani.
Evet, yürütmesi için. Bu da yelpazesi değil mi o zaman?
Bayram abi Kore Savaşı'ndan dönerken üstada hediye olarak getirdiği yelpaze.
Evet, evet. Getirmiş. Evet, burada da kullandığı arabanın işte.
1963'e kadar Türkiye'de plakalar bu şekildeymiş.
Evet. Tamam.
60'tan sonra, 63'ten sonra plaka kanunu değişiyor. Şu anki şekle geçiyor.
Evet.
Üstad Hazretleri'nin kullandığı arabanın plakası. O zaman odun sobası kullanılıyor.
Evet, güzine gibi göz alıyor.
Sobadan çıkan külü de bir de mangala koyuyorlar. O şekilde ısınıyorlar.
Evet. Tamam. Bu da teksir.
Teksir makinası. Teksir makinasının zaten mucizesi İnebolular.
İnebolu'da şu an biz onu sergiliyoruz. Nezif Çelebi, Selahattin Çelebi Yerinde o binayı şu an onardık, hizmete açtık. Orada inşallah işte bizim dedemin yazdığı risaleler, çok güzel hattı var. Hüsnü Bayramoğlu abiyle hemen hemen aynı hatta, çok şaşırdı geldiğinde. Canlı yayında bunu bir gösterdim. İşte o tahsis edilmiş el yazmaların hepsi getirilirdi. Selahattin abi, Nazif abi orada bunu gece tabii çatı aralarında özel yerde ihbarlar olurdu.
Işık geçirmeyecek.
Karanlık yerlerde yapılıp dünyaya bu iş böyle duyurulmuştur. Orada böyle. Evet.
500 kalemle Nurcu unvanını takıyor Üstad Hazretleri.
Ya.
1000 kalemle Nurcu unvanı. Gelecek nesle 500 tane, 1000 tane kitap hatasız teslim oldu manasında.
Evet, evet. Evet.
Üstad Hazretleri'nin ıbrıkları, abdest aldığı leğeni yani.
Eskiden leğeni, abdest aldığı şey. Hep babamız, dedemizin böyleydi. Sefer tası.
Kırlarda kullandı Üstad Hazretleri.
Evet, sefer tası. Ve yine burada o zaman, evet.
Risaleler şu an yeni Arapça, Farsça, Osmanlıca'ya çevrilmiş.
Evet. Osmanlıca.
Burada bu eserler elle yazılıp çoğaltılıyor.
Elle yazılmış. İşte bu dedemin hattı mesela. Bu böyleydi onlar. Şerhli şeyleri vardı. Tasihli. Bu şekilde.
Bir kitap Üstad Hazretlerine geldiği zaman okuyor, tek tek hataları düzeltiyor.
Evet, şu. Evet, evet.
Sonra dua yazıyor. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, İsmi Azam hürmetine bu nüshayı yazan Osman'ı Cennetil Firdevs'te Saadet-i Ebediye mazharıyla amin amin. Yani bu kitap kontrolden geçti, sağlamdır manasında.
Amin. Evet, 1366'da senesinde İnebolu'da çoğaltılan eserler. Mesela bunun aynısı bizde hepsi mevcut. Buradan alıp yapılırdı. Bunların hepsi şu anda bir fotoğraf al bundan. Şöyle buradan. Güzelce. Bunlar hep İnebolu teksirleri bak. Burada gördüğünüz bu teksirler hesap defterleri vardı. Bunların hepsi o zamanın mizan defterleri, muhasebe defterlerine arkadaşlar tefsir yapıldı.
Evet, çekiyorum. Evet hocam.
Elimizde bunlar dedemizin sandığında bir sandık kitabı Demirci Köyü'nde Zeynel Hasan Marangoz dedemin bulduk. Bir de böyle onları da böyle küçük defterlere de İhlas Risalesi gibi küçük şeyler yazılırdı. Bunların da hepsi aslı var.
Şurayı bir alayım.
Mesela bu kitap bizde var böyle bu haliyle.
Şunu şöyle. Orada beraber.